Burada gerçekten büyük bir insanlık dramıyla karşı karşıyayız. Büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Adeta bir şehrin tamamen neredeyse haritadan silinmesine yakın bir tablo bugün gördük. Antakya'da şehir içi ulaşım tamamen kilitlenmiş durumda. Haberleşme tamamen kilitlenmiş durumda. Şehrin bir noktasından bir başka noktasına ulaşmak, binaların caddelere ve yollara doğru yıkılmış olmasından dolayı çok çok zor oluyor. Vatandaşlarımız birbiriyle görüşemiyor çünkü telefon altyapısı, şebeke önemli ölçüde çökmüş durumda. Buraya acilen, acilen mobil baz istasyonları gerekiyor. Mobil baz istasyonlarının sayısını hızla artırıp Antakya'da şu iletişim önünü bir an önce açmak gerekiyor. En önemli sorun şu anda ulaşım ve iletişim. Ayrıca büyük bir yıkım söz konusu. Televizyon ekranlarında ya da telefon ekranlarında gördüğünüz her bir kurtarma faaliyetinin karşısında ekranlarda görmediğiniz en az 100 tane kurtarmama, kurtaramama faaliyeti söz konusu. Yani bir faaliyet yok. Enkazlar var. 10 katlı, 15 katlı binalar yıkılmış. Aileler binaların etrafında yardım bekliyor ama hareket yok. Yıkılan 100 binanın belki bir tanesinde kurtarma faaliyeti var. Diğerinde hiçbir faaliyet yok. İnsanlar çaresiz bir şekilde bekliyor. Şunu gördük ki Türkiye'de sadece Antakya'da değil, aynı zamanda Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da çok ağır bir şekilde hissedilen Adana, Osmaniye, Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Diyarbakır gibi illerimizde de belli ölçülerde hissedilen bu büyük deprem ve bu büyük afet karşısında kamunun afet yönetme kapasitesi çok çok zayıf. Felaketin büyüklüğü karşısında kamunun uygulamaları, kamunun yaptıkları çok çok zayıf. Gerçekten görmeyince anlatmak çok zor. Yani televizyonlarda, telefon ekranlarında gördüğünüzden kat kat ötesi ağır bir tabloyla şu anda Antakya karşı karşıya. Ben bugün evet Antakya'dayım ama Genel Başkan Yardımcılarımızdan oluşan bir heyet şu anda Kahramanmaraş'ta. Bir başka heyet şu anda Adıyaman'da, bir başka heyet şu anda Malatya'da, bir başka heyet şu anda Gaziantep'te, Diyarbakır'da. Afet bölgesinin tamamında genel başkan yardımcılarımızla şu anda varız. Sürekli onlarla haberleşiyoruz. Haberleşmeye çalışıyoruz çünkü telefonla ya da internet üzerinden iletişimin de çok zor olduğunu afet yaşayan her ilde görüyoruz.
En temel ihtiyaçlar su, problem, gıda, problem, hijyen malzemeleri. Mesela bebek bezi diyoruz ama yaşlılar için hijyen malzemeleri önemli bir ihtiyaç. Tabii ki battaniye, giyim, kuşam bunlar çok çok önemli ihtiyaç. Ve bunlarla alakalı evet kamu kuruluşları bir çaba içerisinde ama büyük ihtiyaç karşısında ve vatandaşlarımızın büyük bir yardım çabası karşısında kamunun bunu koordine etme kapasitesi maalesef yetmiyor. Bunu da yerinde görüyoruz. Bu gerçekten büyük felakette sözle anlatılması zor, gözle görmeyince anlaşılması da zor olan bu felakette ben milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. Yaralılara Allah'tan acil şifalar diliyorum. Yakınlarını kaybedenlere, yakınları enkaz altında olanlara Allah'tan sabır diliyorum. Rakamlar, vefat edenlerin, hayatını kaybedenlerin rakamları biliyorsunuz sadece cenazesine ulaşılan ve kimliği teyit edilenlerin sayısı. Ulaşılan cenazelerden eğer kimliği henüz teyit edilmediyse o hayatını kaybedenlerin sayısı da henüz yansıtılmıyor. Dolayısıyla üzülerek söylüyorum ki rakamlar yükselecek. Her gün her gün acı büyüyecek. Milletçe sabırlı ve metanetli olması gereken bir dönemden geçiyoruz. Evet, gün milletçe birlik beraberlik günü ama ülkeyi yönetenlere doğrular konusundaki tavsiyelerimiz, yanlışlar konusundaki eleştirilerimiz de bizim en önemli hakkımız. Bir vatandaşlık hakkı. Ülkeyi yönetenlere eksiklerini göstermemiz, ihtiyaçları işaret etmemiz bizim hakkımız. Onların da arzu etmesi gereken bir şey. Bugün öğleden sonra alınan bu sosyal medya karartma kararı çok büyük bir hatadır. Bakın tekrar ediyorum, büyük bir hatadır. Olması gereken devletin, hükümetin güvenilir, itibarlı bilgi kaynağı olmasıdır. İnsanlar doğruyu öğrenmek istediğinde resmi kanallardan, hükümetten, iktidardan duymalıdır doğruları. Doğruları sosyal medyadan aramamalıdır insanlar. Aynı zamanda sosyal medya yardıma, acil desteğe ihtiyacı olan vatandaşlarımızla o desteğe ulaştırabilecek kurumlar veya vatandaşlarımız arasındaki en önemli iletişim köprüsüdür. Sosyal medyayı karartmak, kapatmak, ihtiyacı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını dillendirmesini engellemektir. Yardıma gidebilecek vatandaşlarımızın yardıma gitmesini engellemektir. Buradan hükümete acil acil çağrım, şu sosyal medya üzerindeki karartmayı kaldırın. Sosyal medyayı açın. İnsanlar özgürce haberleşebilsin.
Bakın 10 ilde 10 OHAL ilan edildi değil mi? 10 ilde. Bu OHAL'in sadece ve sadece kamunun işlerini daha pratik yapması için, bürokratik engelleri aşması için bu OHAL yetkilerinin kullanılması lazım. Devletin OHAL yetkilerini böyle bir dönemde asla ve asla temel hak ve özgürlükleri kısıtlamak için veya ifade özgürlüğünü kısıtlamak için, haberleşme özgürlüğünü kısıtlamak için asla kullanmaması lazım. Haber almak, haberleşmek en doğal insan hakkı ya. Bunu kısıtlamayın. Açın şu sosyal medyayı, insanlar bilsin, görsün. Bu milletin birlik, beraberlik iradesi çok kuvvetli. Milletimiz bir olmak istiyor, beraber olmak istiyor. Kenetlenip beraberce bu afeti aşmak istiyor. Milletimizdeki bu birlik, beraberlik ruhunun gereğini ülkeyi yönetenler lütfen yerine getirsin. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na da seslenmek istiyorum. Bu dün ve bugün kullandığı bu öfke ve nefret dili bugünlere yakışan bir dil değil. Bugünlerde ülke olarak metanetli olmamız gereken bir dönemde siz öfke ve nefret dili kullanamazsınız. İnsanları şununla bununla tehdit edemezsiniz. Bu ülkenin yönetim sorumluluğunu üstlenenler bu ülkeyi sağduyuyla, aklı selimle yönetmek zorunda. Evet, büyük bir afet. Zor. Devlet için de bunun yönetilmesi gayet zor. Gayet iyi anlıyoruz ama bu zorluğu ancak paylaşarak, iyi anlatarak ve bu zorluğun vatandaşlarımız tarafından iyi anlaşılarak yönetilmesi lazım. Öfkeyle, nefretle, dışlayıcı bir dille, hele hele tehdit diliyle böyle bir felaket yönetilmez. Sayın Cumhurbaşkanı'nı da böylesine önemli bir dönemde sağduyuya ve aklı selime davet ediyorum. Evet, duyguların çok yüksek olduğu dönemdeyiz. Herkes duygusallaşabilir. Onu da anlıyorum. Ama duygu kontrolü, öfke kontrolü böyle dönemde devleti yönetenlerin sahip olması gereken en önemli meziyetlerden bir tanesidir. Ben tekrar bu büyük felaket sebebiyle tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Yakınlara, enkaz altında olanlara, yakınlarını kaybedenlere Allah'tan sabır diliyorum. Biz tüm teşkilatlarımızla çok yakından izliyoruz. Olay yerindeyiz. Afetin olduğu neresiyse oralardayız. Aynı zamanda teşkilatlarımız çok yoğun bir gayretle ilk 2 gün içerisinde yaklaşık 100 tırlık bir yardım toplayıp ulaştırmaya çalışıyor. Bu sayı gittikçe artıyor. Her gün her gün her gün fazlalaşarak artıyor. Mümkün olduğunca bunu kamu kuruluşlarıyla koordineli bir şekilde ama kamu kuruluşlarının henüz organize olamadığı yerlerde de kendi teşkilatlarımızın imkanıyla bu yardımları vatandaşlarımıza ulaştırmanın da ayrı bir gayreti içerisindeyiz. Gün birlik beraberlik günü, gün evet sabır günü ama gün aynı zamanda hep beraber zorlukları aşma günü. Türkiye büyük bir ülke.
Milletimiz çok güçlü ve metanetli bir millet. Nice zorlukları aşmışız. İnşallah bu zorlukları da aşarız. Ama birbirimize kenetlenelim. Acıları paylaşalım, zorlukları paylaşalım ve el ele omuz omuza vererek bu zor günleri aşalım diyorum. Tekrar bu vesileyle bizlerle beraber olan basın mensubu arkadaşlarımıza da teşekkür etmek istiyorum.
Unutmama günü de, unutmama günü de.
Sağ olun.
Başkanım unutmama günü de. Unutmama günü de. Bu sıkıntıları unutmama günü de bugün.
Her sıkıntı mutlaka ders.
Unutmama günü de yani. Unutmama günü.
İleriye doğru da öğrenmemiz gereken çok şey var. Dikkat etmemiz gereken.
Boğaz'da jetkarlarla gezenler unutmama günleri.
Onları sonra konuşacağız.